Evet, şimdi Octavia, e, Skoda, Volkswagen fark etmez. Tüm araçlarda şimdi şöyle bir problem var müşterilerimizin söylediği. Şimdi L'yi al abi oradan. Şimdi şöyle L'yi aldım. Aynayı yukarıya kaldır mesela. Yukarı oynattığın zaman şimdi burada oynuyor. Şöyle bakalım. İndir abi. Bak, burada oynuyor. Şimdi bunun düzeltmesini şöyle göstereceğim. Birkaç müşterimiz de sormuştu. Video çekeceğim dedim. Unuttum. Şimdi aklıma geldi. Burada kart tuşuna basıyoruz. Ee, ayarlara giriyoruz. Burada ayna ve sileceklere giriyoruz. Şu senkron ayarını kapatıyoruz. Şu tiki kaldırıyoruz. Bu tiki kaldırdığımızda oynat abi şimdi bak. Bu ayna oynamıyor. Gördün mü abi? Anladın?
Hmm.
Yani burada böyle bir ayar koymuşlar. Burada genelde tikli oluyor. Tikli olduğu için de kimse bilmiyor onu. Oradan solu çevirdiği zaman burada gidiyor. Herkese hayırlı akşamlar.